Selamun aleyküm Şerif Ağa. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun Karadayı. Buyur, otur. Otur.
Duyunca çok şaşırdım. Çok üzüldüm Şehmuz'a. Ne istedi o hayvan herif, Şehmuz gibi saf bir çocuktan?
Merak etme. Oğlumu alanın cezası verilecektir.
Şerif Ağa, belki zamanı değil ama Şehmuz öldüğüne göre Dilan ne olacak?
Ne demek ne olacak?
Törelerimize göre güvey olmadığı için müsaadenle Dilan'ı almaya geldim.
Sen ne dediğinin farkında mısın Karadayı? Benim evimden kimse gelinimi çıkartamaz. Kim demiş güven yok diye? Dilan bu saatten itibaren Koçero ile evlenecek. Bu böyle biline.
Sen ne diyorsun Şerif Ağa? Koçero'yla mı?
Evet. Dilan Koçero ile evlenecek. Şimdi acımız var. Sana uğurlar olsun.
Hadi oğlum.